Türk insanı gülmeyi sever. Çok pozitif bir enerjimiz vardır. İpragaz olarak biz de o pozitif enerjiyle yola çıktık. Bundan yıllar önce. Ve o günden bugüne pek çok ilke imza attık. bin dokuz yüz altmış birde Eureka Metal A Ş adıyla kurulduk ve Türkiye'de ilk tüp dolumunu gerçekleştirdik. Bu, Türk enerji sektörü için yepyeni bir dönemin başlangıcıydı. bin dokuz yüz altmış altıda Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı ile birleştik. bin dokuz yüz yetmiş üçte büyük bir yenilik yaptık ve ilk büyük tanklı dökme gaz sistemini kurduk. Sanayi kuruluşlarını verimli enerjiyle tanıştırdık. bin dokuz yüz doksan altıda Türkiye'de ilk resmi belgeli otogaz istasyonunu açtık. Bugün elli yılı aşkın tecrübemiz ve gerçekleştirdiğimiz ilklerle sektörün öncüsü olmaktan gurur duyuyoruz. İpragaz olarak her şeyi müşteri memnuniyeti için yapıyoruz. Bunun yolunun da onları gülümsetmekten geçtiğini iyi biliyoruz. İpragaz Enerji Takımı da bu anlayışla kuruldu. Genel müdürümüzden servis elemanlarımıza İpragaz Enerji Takımı'nın tüm üyeleri güler yüzlü ve kaliteli hizmet vermek için çalışıyor. Tüplerimizi İpragaz'ın grup şirketi olan Evas'ın tüp fabrikasında üretiyoruz. Evas, Avrupa'nın en büyük üreticilerinden biri. Sadece Türkiye'nin değil, birçok ülkenin ilk tercihi. Yani enerjimizi size uluslararası kalite standartlarıyla sunuyoruz. Ulusal ve uluslararası tüm standartlara uygun üretilen on beş farklı tüp gaz ürünüyle tüketicilerin hizmetindeyiz. En iyi teknolojilerle her ihtiyaca uygun çözümler üretmek için durmaksızın çalışıyoruz. yedi gün yirmi dört saat. Yaklaşık iki bini aşkın bayimiz ve dört bine yakın servis görevlimizle milyonlarca tüketiciye İpragaz enerjisini güvenle taşıyoruz. Kapınızı güler yüzle çalıyoruz. İpragaz'la enerjiye ihtiyaç duyduğunuz her yerde emin ellerdesiniz. bin dokuz yüz doksan üç yılında Türkiye'nin ilk küçük tanklı dökme gaz sistemlerini kurduk. Sistemi hızla yaygınlaştırarak binlerce müşterimizin bu verimli ve temiz enerjiden yararlanmasını sağladık. Bugün sistem L P G sayesinde her yere L P G'nin avantajlarını taşıyoruz. Eğitimli personelimizle sistemin kuruluşundan itibaren kesintisiz destek veriyoruz.
L P G sektöründen edindiğimiz tecrübeyle sıvılaştırılmış doğalgaz piyasasında da hizmet veriyoruz. Doğalgaz boru hattının ulaşamadığı yerlerde yüksek tüketim kapasiteli işletmelere İpragaz enerjisini ulaştırıyoruz. Isınma, pişirme ve sıcak su. Sistem L N G ile çok farklı enerji ihtiyaçlarınızı pratik bir şekilde karşılıyoruz. Sayısız işletmeye verimli, ekonomik ve çevreci bir enerji kaynağı sunuyoruz. Ülkemizde L P G kullanan araç sayısı her geçen gün daha da artıyor. Biz de İpragaz olarak ülkemizin bu verimli ve çevreci enerjiden en iyi teknolojilerle yararlanması için çalışıyoruz. Bu yüzden Prins Otogaz Dönüşüm Sistemlerinin Türkiye Genel Distribütörlüğünü üstlendik. Prins, yirmi beş yılı aşkın tecrübesi ve yüksek kalite ve teknolojiye sahip ürünleriyle dünyanın en çok tercih edilen markalarından biri konumundadır. Türkiye'nin ilk resmi belgeli otogaz istasyonunu açarak yollarda da müşterilerimizi gülümsetmek ve memnun etmek için çalışıyoruz. Yüzlerce bayimizle çevreci, ekonomik ve verimli otogazı yedi gün yirmi dört saat müşterilerimize ulaştırıyoruz. Sadece yollarda değil, Maringaz'la denizde de tüketicinin yanındayız. Yaptığımız çalışmalarla çevre dostu L P G denizcilikte de kullanım olanağı buldu. Maringaz Engine'le teknelere güç veriyoruz. Deniz koşullarına uygun olarak üretilen ve dünyada bir ilk olan Maringaz Cuisine'le de tekne mutfaklarına enerji veriyoruz. Artık denizciler hem teknelerinde hem de teknelerin mutfaklarında Maringaz konforunu yaşıyor. L P G Pro'yu küçük ve orta ölçekli imalathanelerde, endüstriyel tesislerde, otel, restoranlar ve benzeri işletmelerde kullanılmak üzere özel olarak üretiyoruz. Yüksek performansı, güvenli ve verimli enerjisiyle yüzleri güldürmeye devam ediyoruz. Hem çevreci hem de verimli enerji kaynağı L P G'nin faydalarından hemen her alanda yararlanıyoruz. Bu yüzden forkliftlere de L P G enerjisini taşıdık. İşletmeler artık forklift L P G ile daha verimli, temiz ve pratik çalışıyor.
İşletmelerin her mevsim açık alanlarını özgürce kullanabilmeleri için Türkiye'yi Free Point ısı şemsiyeleriyle tanıştırdık. Artık yaz kış demeden sokaklarda, bahçelerde ve restoranlarda herkes güvenle ısınıyor, sıcacık gülümsüyor. İpragaz olarak tüm müşterilerimizin memnuniyeti için çalışıyoruz. elli yılı aşkın süredir Türkiye'de birçok insana bir enerji şirketinden daha fazlasını ifade ettiğimize inanıyoruz. Amacımız dün olduğu gibi bugün ve yarın da bu doğrultuda yolumuza devam etmek.